Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. D L S yirmi ikide karşınızda Oyuncu Peka ve Grumpy Tam. Niye burada? Tabii ki de YouTuber Ligi için burada arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTuber Ligi'ne başladık. Sercan da ilk maçını oynadı. Ben de ilk maçımı oynadım arkadaşlar. İki tane galip gelen takım karşı karşıya gelecek ve aslında belki de grup için çok önemli bir maç olacak bu. Ne diyorsun Sercan'cığım? Hoş geldin bu arada kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Arkadaşlar selamlar. Ee, ikimiz de üçer puanı aldık. Ee, zayıf rakiplerimiz karşısında. <laughs> Tabii o işin şakası arkadaşlar.
<laughs> Yok artık.
Espri yapıyorum. Arada böyle e, videolarda gönderme yapalım ki böyle maçlar daha böyle hırslı olsun.
Tabii.
Yani adamlar gerçek güçlerini ortaya koysun diye öyle espri yapıyorum.
Aynen. Evet evet.
Öyle bir şey yok tabii ki de. Ee, yani iyi oynayan kazansın abi. Zaten şey bu. Ne, ne diyeyim? Ee, hani ucunda bir şey yok.
Eğlencesine e, antrenman gibi bir şey aslında arkadaşlar bizim burada.
Antrenman gibi bir şey aynen.
Biz gerçi de Sercan'la çok oynadık daha önce ama mesela Gökhan'la benim ilk maçımdı. Arif'le ilk maçım olacak. E, o yüzden daha birbirimizi tanımıyoruz. Ama siz zaten bizim Sercan olan e, çekişmeli maçlarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu maçta çok önemli. Bir maç üzerine oynayacağız. Sadece bir maç alan uzatmaya gittiğinde arkadaşlar berabere bitiyor. Bir puan alıyorsunuz. Yani doksan artısı yok bunun. Uzatmadan sonra bitiriyoruz. Penaltılar falan yok yani bir puan oluyor. Yenen üç puan oluyor. Bilginiz olsun. Sercan'cığım başarılar diliyorum ve hızlı bir şekilde maça geçiyorum. Grumpy yazıyorum kodumu. Hazır mısın abi? Çekişli maç olacağını düşünüyorum. Sercan dört bir iki yedi on altı okuyor, bakamadım da şeyine ama neyse.
Okey'e döndük abi futbolda.
Evet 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 fark ettim reis. Evet, bol şans kardeşim.
Bol şans abi. İyi oynayan kazansın.
Çekişmeli maç. Çekişmeli. Let's go diyelim. Sercan o defansif başlamış ama bize söker mi diyoruz? Bize sökmez, offside var burada, gördüm Griezmann öndeydi. <clears throat> Kaçmaz kardeşim bizden, kaçmaz.
Kaçmaz abi. Dün senin dün senin taktikle bir tane gol attım ya.
Kaçmaz abi.
Deneyim dedim.
Attım mı? Ama abi yapılır ya. Yani biz YouTuber olarak veriyoruz taktiklerimizi. Koulibaly bu arada Neymar'ı bırakmaması lazım. Çok iyi orta geldi. Aman dikkat, gol mü?
Messi. Hadi be. İlk tehlikeli atak bizden.
Benim kalecim evet şeyin karşısında Gökhan'ın e, maçında da çok iyi işler çıkardı. Bilmiyorum, izlemişsindir büyük ihtimalle.
Aynen izledim. Akşam izledim.
Çekişli maçtı o da.
Net olarak. Efendim?
Çekişli maç geçti arka şey dedi Gökhan'a da.
Abi çok iyi, çok iyi, güzel. Harbiden e, gerçekten güzel maç olmuş. Ee,
Haydi let's go Griezmann.
ama ama beni böyle lafa tutarak olmaz abi böyle yalnız.
Hocam ver abi kartı. Ver abi kartı, hemen hiç uzatma. Çek abi ona kartını, bitir işini ya. Hiç onunla mı uğraşacağız bu saatten sonra?
Bir kelime söylüyorsun, nasıl olmuş diyorsun. Bizi oyalıyorsun, ondan sonra biz kırk saat konuşmaya çalışıyorsun.
Ee, bu arada Sercan bilgin olsun, benim ilk maçlar biliyorsun hata verebiliyor, oyundan atabiliyor. Atarsa şey yapma. Kaçtı maçta yapma oyundaysan. Şu an bak berabereyken söylüyorum bunu.
Abi biliyorum. Biliyorum ya, ben lig başlıyor intromda zaten biliyorsun. Seni ben oraya öyle eklemiştim.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim kardeşim. Çok iyisin.
Onları biliyorum yani. Sıkıntı yok.
Introda tek gol yiyen YouTuber olarak ben oradayım arkadaşlar. Bu da beni ne kadar ezmeye çalıştığını Sercan'ın.
Ama
Ronaldo'ya geliyor. bir sıfır öne. Ne?
Şaka.
Ne oldu orada? Harbiden ben gol sandım.
Abi orta gol kaçmaması lazım Sercan. <laughs> Nasıl ya?
Direkten dışarıya.
Direkten dışarı. İkinci tehlikeli hatta bizden oldu. Çekişmeli maç devam ediyor şu an arkadaşlar. Maç çok ortada ve çok önemli bir maç.
Ya da yan ağlara mı çarptı?
Oo, Messi'den çok iyi kontrol. Çalım gelecek. üç bir çalımı. Evet abi, üç bir çalımlar devam ediyor. Telefondan girmiş, tamam mı? Alam.
Ya abicim bak.
Gökkuşağı yapam.
<clears throat>
<laughs> Tamer'i çıldırtayım. Ve uzun top geldi.
Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ronaldo indirir. Buyur abi.
Senin oynadığın şu an kol daha avantajlı biliyor musun?
Kesin öldür ama.
Ciddi söylüyorum. Kol daha avantajlı.
Tamam kardeşim. Abi sen kol, kolla bir, var değil mi o konsolun? Bir girip oynar mısın emülatörden? Avantajı göstereceğim. Şuna çare yok kardeşim bak. Şu zıplamalara çare yok. Sadece biliyoruz da alıyoruz.
Buna yok. Buna yok. Aynen buna yok.
Açmazsan kaleciye gol yedin. Teşekkür ederim bu arada. bir sıfır arkadaşlar. Dakikalar kaçta attık golü? Dakikalar otuz dokuzda golümüzü attık arkadaşım. Kaleci açmazsan cezayı keser Griezmann Reis diyoruz ve dakika kaçta? kırkta golü atıyoruz.
İzleseydik niye bastın ya?
Aa çok pardon. Vallahi alışmışım. Gole çok gol atıyorum ya. <clears throat> Gidiyoruz ikiye mi yoksa?
Sonrakini mi izledin?
Vallahi ikiye geliyorum Sercan. Vallahi geliyorum kardeşim. Bol şans. Oo iyi kademe. İlk kere bitir hocam. Hiç boş yapmayalım. Bitir abi. Eyvallah.
Ya hocam bak. Güzel maçtı abi.
Güzel maçtı. Daha bitmedi. Yani ben bir şey demek istemiyorum.
Güzel yarıydı daha doğrusu.
Şu var. Sercan'da hep çoğu maçta öne geçtim. Sercan ne yapıp edip ee, ya öne geçti ya beraberlikle bitirdi. O yüzden hiç erken konuşmayacağım. Daha maçın daha ikinci yarısı var. Koskocaman bir kırk beş dakika var. Gol atmış olabiliriz. Temkinli davranalım. Alaba üç bir yapma. üç bir yapma. Kalecim yine harika.
Abicim.
Kalecimiz yine harika. Çok güzel oğlum. Abi kısa oynayabilir. Sergio Ramos üç bir devam et. Kısa oynamadı. Uzun oynadı. Yapma. İyi orta geldi. Çok iyi kademe. Aha. Koulibaly yapma. Hata olmasın orada. Çok güzel. Ronaldo çıkarttın abicim oradan topu. Çıkartamadık. Aman diyelim. Oo, Ronaldo bomboş. Vurdu, gol oldu. bir bir. Dakika elli beş. Beraberlik geldi. Oyuncu Peka'dan el kol yapıyor bize şu an ama o el kolu. <laughs>
Alırsın alırsın da.
Dakika.
<laughs>
<laughs> Alırsın. <laughs> Ya oğlum onu aklıma getirme sen niye, neyse. <clears throat> Evet dakika elli beşte atıyor kral. bir bir. Hemen hemen hata karşı. Abi Ronaldo ne yapıyorsun bugün? Hata gelir mi?
Geliyordu. Az kalsın geliyordu abi.
Bir tık daha geç kalsaydı bence hataydı o, biliyorsun değil mi?
Aynen.
Abi bomboş arka.
Geliyordu yani.
Bomboş arka. Griezmann çok ağırsın yavrum, yapma. Oo iyi paslaşmalar bunlar. Of oy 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 oy. Koulibaly hata sende değil. Seni benim oraya koymam <laughs> deyip çok iyi pas geldi Griezmann'a. İndirdin yavrum onu bu sefer. Ronaldo aldın ki elinden. Gol geliyor bu.
Hayır. Sakın.
Ah. Abi çok çekişmeli bu maçta ya.
İndir Ronaldo. Kral indir artık. Ne yapıyorsun? Yanlış yere indirdik. Olmadı. Chiellini girdin kademeye.
Ya şu arkaya bir türlü atamadım topu ya.
Peki Chiellini oynatmam sana karşı.
Aynen abi. <laughs> Ben de Lukoş'u mu oynatsaydım?
Ben bekledim senden şeyde oynatınca. Oha o nasıl top ya. Dakika bu arada evet Arif'te oynatınca ben bu maç Lukoş bekledim.
Arif'te mi?
Lukoş hamlesi senden ama Lukoş hamlesi gelmedi kral.
Abi Arif'e ben rastgele kadroyla çıktım.
Evet zaman oynamalar.
Hiç e, ayar falan da yapmadım. Ulan duvar mısın be birader be?
Valla.
Duvar gibi duvara çarpıyor sanki, olaya bak ya.
Aynen aynen. Bak bak hep geri atıyor. Bir ileri atsa bir o yanlış yapsa bana o hatayı. Yapma Alaba bak ben senden çok çekiyorum ya. Pogba aman diyeyim kardeşim, Ronaldo önüne düşmesin top. Ronaldo gidiyor, Ronaldo gidiyor, Ronaldo gidiyor. iki bir mi dakikalar seksen altıda iki bir.
İki bir be. Dakika seksen yedi.
Dakika seksen yedi orada Alaba'nın hatasını Ronaldo Reis affetmedi. Messi.
Abi çok çektik be.
Buyur abi.
Arkaya bir türlü atamadık topu ya.
Abi çok iyi defans yaptık ama sonunda sonunda oyuncu Peka aradığı golü yine geriden geldi kral.
Harbiden ha.
Her şey bitmiş değil.
Alışıyoruz abi biz geriden gelmeleri biliyorsun.
Geriden gelmelere alıştık diyor kral haklı olarak. Abi ama aman diyeyim abi, aman diyeyim abi, bırakma. üç mü geliyor? Dakika doksan artı üç, üç mü geliyor?
Mükemmel bir orta gelir mi?
İyi mi geldi? Aman diyeyim. Alaba yine hata mı? Hayır bu sefer hata değil. O da bitirme hocam derken hoca son hata oynatmadı. Ve iki birlik net skorla bakalım bir şöyle bir bakalım maç istatistiklerine. dört şut bir gol.
Bakalım abi.
<laughs> Şaka şaka dört şut iki gol.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızı, yani ikinci hafta maçlarını yaptık.
bir. ikide iki yapan sadece Sercan var bu arada.
Ayaz'la da Arif yapacaktı.
altıda altı.
Efendim?
ikide iki yapan sadece sen oldun.
ikide iki yapan şu an ben oldum. Aynen altı puanımı aldım.
altı puanla Arif yenerse üç puan olacak. Arif'in sıfır puan olur ki bu arada Arif'e niye şans vermiyoruz bilmiyorum. Arif de iyi oynuyor aslında. Ola ki ya onlardan birisini yendiğini düşün.
Arif iyi oynuyor aynen.
Şu an abi. Birisinin sıfır puan alacak, birisinin üç puan olacak.
Evet.
sıfır puanlı olan arkadaş benle oynayıp yenilirse gider abi.
Evet.
İşi biter.
Aynen sıfır puanlının iki, üçüncü haftalarda bitebilir belki.
Çünkü bu sefer
Dördüncü haftalarda.
aynen öyle. altı neyse o maçlara o zaman karar veririz. Eline koluna sağlık Sergio. Tebrik ederim.
Senin de eline koluna sağlık kardeşim. Teşekkürler. Güzel maçtı.
Aynen dediğimiz gibi arkadaşlar bizim burada birbirimizi kırma, üzme e, ya da laf söyleme, hırslandırma gibi niyetimiz yok. Bu tamamen antrenman şu an. Bundan sonraki olayda lig maçında e, hem Sercan'ın hem de benim olduğunda tabii ki de hem cezalı olacak hem de belki de ödüllü olabilir.
Aynen.
Birinciye belki de mi Sercan? Bir ödül olabilir ya da sonuncuya da evet sonuncuya da arkadaşlar e, dediğimiz gibi bir ceza kesinlikle olacak.
Aynen olabilir abi. Onu belirleriz, konuşuruz.
İşte o zamanlar tabii ki de hırs yapacağız. Belki birbirimizi kır- kırma değil de hani e, gaza geleceğiz, laflar söyleyebiliriz ama şu an hiç önemi yok. E, tamamen evet psikolojik baskı yapabiliriz.
Psikolojik baskı.
Bizim şu an bizim Sercan'ın benim Sercan nazım geçiyor. Sercan'ın da bende kredisi var. Nazımız geçiyor birbirimize. O yüzden bunlar hiç önemli değil. Sercan kardeşim tekrardan tebrikler.
Aynen.
Bol şans bundan sonraki maçın için.
Teşekkür ediyorum.
En son ne söylemek istersin?
Teşekkür ediyorum sana da.
Buyur kardeşim.
Ee, sonraki maçları, diğer maçları da arkadaşlar e, Ayaz'ın kanalı, ondan sonra Arif'in kanalı, benim kanalda, işte her kanalda maçları izleyebilirsiniz.
Ha aynen onu da söyleyecektik, doğru.
Onun da bilgisini verelim altını çizerek. Yani güzel bir destek, güzel bir yorum, güzel bir like bekliyorum arkadaşlardan açıkçası. İlk videomuza güzel bir, e, benim kanaldaki ilk video güzel bir e, etkileşim geldi. E, bu videoda güzel bir like, güzel bir yorum kesinlikle ve kesinlikle bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
E, teşekkür ediyoruz şimdiden destekleri için.
Hem Gökhan'ın hem e, Arif'in hem de e, Sercan'ın video e, kanal linkleri de açıklama kısmına bırakacağım. E, gidip abone olabilir. Videolara, YouTuber ligine veya diğer videolara gidip like atabilirsiniz gençler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki lig videosunda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.